Hepinize selamlar. Xterso Gaming oyun kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sonbahar yani fırtına mevsiminin ödüllerini ve görevlerinin yorumunu yapacağız. Haydi geçelim sezon yorumlamasına ve ödüllere. Tabii geçmeden önce videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bu sezon yani sonbahar sezonunda yirmi beş puana Donkervoort G T O'yu ve kırk beş puana Toyota A T otuz yediyi veriyor arkadaşlar. Toyota A T otuz yedi benim beklediğim, istediğim ve merak ettiğim araçlardan birisiydi. Güzel oldu gelmesi, bu aracı sevdim. Forzathon haftalık mücadeleye geldiğimizde ise ilk görevinde bizden Bentley Boys tarafından İngiliz yarışçıların muhteşem galibiyetler almaya devam etmelerini sağlamak için üretilmiş bin dokuz yüz otuz bir Bentley dört tire bir bölü iki litre Super Charged'ı satın alın ve sürün diyor arkadaşlar. Bu arabayı satın alıyoruz ve sürüyoruz. İkinci görevinde hız rekoru kırmıştı diyor. Hız bölgelerinden toplamda dokuz yıldız kazanmamız gerekiyor. Üçüncü görevinde yine bu arabayla üç yol yarışı serisi etkinliğini kazanıyoruz. Son görevinde ise yani gizli ajan yüz mil sürün, yani yüz altmış virgül dokuz, yüz altmış bir kilometre bu aracı sürmeniz gerekiyor. Muhtemelen otobanda sürerseniz daha çok rahat edersiniz. Yoksa bütün haritayı bayağı turlattıracak, bayağı uzun vermişler. Forzathon günlük mücadelelere geldiğimizde herhangi bir festival oynatma listesi aktivitesini, aktivitesini tamamlayın diyor. İkinci görevinde herhangi bir Jaguar ile iki yol yarışı etkinliğini kazanın. Bu da tamam. Basit. Bir efsanevi yetenek serisi kazanın ve toplayın. Zaten yetenekleri yaparken efsanevi yetenek serisi kazandığınızda aracı durdurarak onu toplayın diyor. Toplamanız gerekiyor. Bir sonraki görevinde Sierra Verde Dam'da bir fotoğraf çekin diyor arkadaşlar. Sierra Verde Dam, hemen size onu göstereyim. Arkadaşlar haritaya geldiğinizde şöyle aşağıya iniyorsunuz. Nerede? E, aynen burada. Şöyle bir sulak bölge var. Sierra Verde Dam. Bu bölge arkadaşlar. Bu bölgeye geliyorsunuz. Bir tane fotoğraf çekiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, stok almak. Yükseltmelere elli bin kredi harcayın. Aracı yükseltirken toplamda elli bin C R harcadığınızda bu görevde olmuş oluyor. Ve son görevine geldiğimizde herhangi bir seferde yüz mil saat hıza ulaşın diyor. Ya bir sefer derken <laughs> şimdi burada böyle bir seferde, hani biz Türkçe'de bir seferde deriz ya, bir kerede manasında mı diyor, yoksa haritada şöyle seferler var arkadaşlar. Hemen filtreden göstereyim. Haritada hepsini kapatıp gösteri yarışlar ve seferler kısmı var. Burayı açtığınızda geri diyorsunuz. Bu geriye açılanlar gösteri yarışları ve seferler. Şöyle üzerine geldiğinizde zaten Guanajuato seferi diye yazıyor. Bu cami gibi olan şey. Haritanın sol üst kısmında. Burada buggy canavar diyor. Bu değil. Mesela bu da değil.
Orman seferi diyor bu. Bence burada kastettiği bu seferler bunlar arkadaşlar. Bunlardan bir tanesine girerek yüz mil miydi? İstenen milin üzerinde hıza ulaşmanız gerekiyor. Gelelim Forzathon mağazasına. Forzathon mağazasına geldiğimizde altı yüz Forzathon puanına Koenigsegg G G G T iki bin sekiz Koenigsegg veriyor. Bu görmüş olduğunuz aracı altı yüz Forzathon puanına alabilirsiniz, sahip olabilirsiniz ve dört yüz Forzathon puanına Super One üç Ford'un Super One'ını veriyor. İki araç da güzel. Forzathon mağazası gayet başarılı arkadaşlar. Deneme yarışında süper şans şarkı veriyor. Sezonluk Playground Lancer G S R doksan dokuz model Lancer'ı veriyor arkadaşlar. Tehlike işareti, hız kapanı, hız bölgesi arkadaşlar. Bu üçü de şans çarkı veriyor. Burada dikkat etmeniz gereken, tehlike üzerine tıkladığınızda o tehlike yarışına, hız kapanına veya hız bölgesine geldiğinizde orada araç kısıtlamasına dikkat edip ona göre aracınızı ona göre dizayn edip hazırlayıp o şekilde yapmanız işinizi çok kolaylaştıracaktır. Sezonluk şampiyonaya geldiğinizde ormana hoş geldiniz. Kaplan kükremesi, araç kornası ödülü veriyor arkadaşlar. Fırtına öncesi sessizlik, Ariel atomu veriyor bu aracı. Yeraltı, yer üstüne geldiğinizde Volkswagen Scirocco'yu veriyor. iki bin on bir model Scirocco'yu arkadaşlar. Burada keşke şu sezonluk şamp ormana hoş geldiğinizde de araç verseydi gayet iyi olacaktı ama şu an için iki araç vermiş. Buralar tamamdır. Devam ettiğimizde hazine görevimiz var. Yine Nissan G T R on yedide denemeler için olan üretim sayısıyla eşleyecek şekilde bir enkaza yol açın diyor arkadaşlar. Bu hazine avı videosu kanalımda ayrıca gelecektir. Takip etmeyi unutmayalım. Burada yine tahminen söylüyorum. Bir enkaz yaptığımızda arkada zaten tekerleri yıkılan böyle bir masayı görüyorsunuz. Belli bir sayıda bir enkaza yol açtığımızda bu hazine görevini yapmış, tamamlamış olacağız ve bize ipucunu açacak. Daha sonra gelip o ipucundan kırmızı halka bölgesindeki gidip hazinemizi bulacağız ve elli bin C R ödülümüzü alacağız arkadaşlar. Fotoğraf mücadelesine geldiğimizde La Selva'da bir doksan dokuz Ford Racing Puma'nın fotoğrafını çekin. doksan dokuz model Ford Racing Puma'yı alıyoruz arkadaşlar. Hemen La Selva bölgesini size gösteriyorum. Haritaya geldiniz. Haritada oh, hemen bir filtreyi tüm yapıp yazılar da çıksın. Haritanın en alt bölgesine geldiğinizde arkadaşlar şu uçak pistinin de sağında bir ormanlık al-, alan var. Burası gördüğünüz gibi La Selva. Hemen bu yolun üstüne bir yere geldiğinizde buradan Bu Racing Puma ile doksan dokuz, doksan dokuz model Racing Puma ile fotoğrafı çekiyorsunuz. Bu görevde tamam olmuş oluyor arkadaşlar. Fotoğraf mücadelesinde geçtik. Horizon açığa geldiğinizde kıyafet ödülü beyaz dar kot pantolon veriyor. Eleyiciye geldiğimizde otuzuncu olarak ve daha iyi bir şekilde bitirdiğinizde size araç kornası Gong veriyor. Horizon Super yediye geldiğimizde Horizon Super yediye giriyoruz ve burada yedi tane kart var arkadaşlar. Bunlar Event Lab, yani oyuncuların hazırlamış olduğu kartlar. Burada çeşitli görevler var. Bu yedi karttaki görevi tamamladığınızda size doğa renk yarış takımı, şu görmüş olduğunuz sol alttaki görmüş olduğunuz kıyafeti veriyor arkadaşlar. Bu sezonu şöyle kısaca özetleyecek olursak sezon ilerlemesindeki vermiş olduğu araçlar gayet iyi. Şurada keşke sezonluk şampiyonun birinde daha araç verseydi. Biz araç istiyoruz. Ne kadar çok araç verirse o kadar iyi. Forza mağazasındaki iki araç da gayet iyi. Bunları almayı unutmayalım. Tabi Horizon Super yedide keşke araç verseydi. Böyle bir hafta araba veriyor. Bir hafta şans şarkı veriyor. Bir hafta süper şans şarkı veriyor. Bir hafta, yani kafasına göre takılıyor. Keşke onlarda da araç verseydi diyorum. Ve bu haftanın görevleri ve sezon arabaları bu şekildeydi. Son olarak Karpes arabasını görelim arkadaşlar. Bu hafta açılan Karpes arabamıza bir bakalım. Evet arkadaşlar, bu haftanın ödülü yine Jaguar'dan, Jaguar'dan devam ediyoruz. Jaguar X J iki yüz yirmi S T V R bin dokuz yüz doksan üç model Jaguar'ı veriyor. Hemen bu aracı sizle beraber toplayalım, alalım. Şöyle bir içine dışına bir bakalım, inceleyelim. Çok rengi çok hoşuma gitti. Hemen şöyle Forza Vista'da etrafını şöyle hızlıca dolaşalım arkadaşlar. Burada da şöyle ayrıntılı görmüş olalım. Of, arka. <laughs> Şu arkadan duruşa bir bak. Hemen gazlamak istiyorum hemen. Hemen sür. Hemen arkadaşlar şöyle direksiyonla şöyle bir çıkalım. Horizon turumu tamamlandı. Vallahi ben bir şey yapmadım. Evet arkadaşlar, şöyle bir içine dışına bakalım. Oy, çok tatlı ya. Gerçekten çok tatlı. Hemen içine girelim. Oha! Sol tarafa bak. Her yer gösterge. İçi, dışı, solu. Allah'ım. Sesi de bu şekilde arkadaşlar. Evet, şöyle bir içine dışına. Şöyle direksiyon setiyle ufak bir gazlama yapalım. Hadi bakalım. Böyle biraz da normal sürelim. Oy, gidişi gerçekten çok tatlı.
Tospa. Gerçekten güzel araba arkadaşlar. Ve bu haftanın sezon yorumu ve sezon araçlarının yorumlamasının sonuna geldik. Şöyle şunun da şöyle tekrardan şöyle etrafına bakalım. Bakarken beraber bir sonraki hafta Forza Horizon beş, bir sonraki Forza Horizon beş videosunda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Bay bay. Videoları beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar.